Arkadaşlar yeni bisikletim nasıl güzel mi? Eğer güzelse yorumları yazın arkadaşlar. Of ya daha okula gideceğim yeni bisikletimle. Sıkı tutun aşkım. Sıkı tutun gaza basacağım şimdi. Aşkım dur çok hızlı korkuyorum ben. Ha bu gelen de kim? Efekan merhaba arkadaşım merhaba. Merhaba Cansu merhaba. Ha Cansu aşkım sen Efekan'a merhaba mı dedin? Efekan şimdi bunun cezasını çok büyük çekecek. Gel bakalım Efekan gel bakalım. Benim sevgilime merhaba demek neymiş göreceksin. Tuz aşkım lütfen bir şey yapma sadece merhaba dedim Efekan'a. Hayır Efekan şimdi gününü görecek. Gel bakalım Efekan buraya kaçma gel bakalım. Ya bu neden peşimde benim? Al bakalım Efekan. Aa ne yapıyorsun sen ne yapıyorsun? Efekan benim sevgilime merhaba demek neymiş gördün işte gününü. Bir daha benim sevgilime merhaba falan demeyeceksin. Yanında bile bulunmayacaksın ulan duydun mu beni? aa salak ne yapıyorsun? aa bacağım kanıyor arkadaşlar bacağım kanıyor. Ulan Tumtum sor sen kafasız mısın? Bisiklet süren kişiye tekme mi atılır? Hayvan senin hayvan. Efekan arkadaşım özür dilerim. Efekan bana merhaba dediğin için Tumtum sor sana tekme attı. Tumtum sor lütfen bir şey yapma aşkım. Hayır o Efekan'a gününü göstereceğim Efekan benim sevgilim merhaba değil mi neymiş görecek şimdi gününü. Oğlum hadi lan git şimdi. Aa bacağım acıyor arkadaşlar bacağım acıyor. Arkadaşlar eğer Tum Tum intikam almak istiyorsanız yorumlara intikam intikam yazmanız yeterli. Efekan sakın bir daha seni görmeyeceğim. Duydun mu beni? Duydun mu? Aa aa bacağım bacağım. Ulan var ya Tum Tum seni mahvedeceğim. Seni okulda var ya tek tek yakalamayayım lan. Tek tek yakalamayayım. Hadi Tum Tum aşkım bırak efekana gidelim. Boş ver boş ver bulaşma efekana. Aa arkadaşlar bacağım acıyor. Tum Tum bana yaptığını gördünüz mü? Ulan Tum Tum Soru seni var ya tek tek yakalamayayım seni mahvedeceğim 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 Okula da geç kaldım zaten bir önce okula gideyim bari Cansu bir daha Efekan'ın yanında seni görmeyeceğim duydun mu beni selam bile vermeyeceksin Efekan'a Ya aşkım tuttu tamam tamam sadece Efekan'dan merhaba dedim merhaba dedim diye çocuğu yere düşürdün. Benim sevgilime kimse bir şey diyemez tamam mı o Efekan'ın gününü gösterdim işte Sakın bir daha Efekan'ın yanında bile görmeyeceğim senin sakın Eğer görürsem Efekan'ın var ya bacaklarını kırarım kulaklarından tavana asarım onu Tuttu aşkım lütfen bir şey yapma lütfen bak Efekan geldim Efekan'a bulaşma lütfen. O Efekan daha gününü görecek. Ona daha çok gününü göstereceğim. Bir buraya gelsin bakalım. Dur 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 aşkım lütfen yapma yalvarırım sana Efekan'ı rahat bırak lütfen. Eğer Efekan senin abisine söylerse var ya seni ve bütün herkesi döver. Gelsin bakalım gelsin ben onu burada bekliyor olacağım. Hemen abone ol like at bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım. He can suşi gelen de kim Efekan değil mi? Efekan nerede dayak yedin böyle? Halevin kan içinde. Kiri içinde. Evet Ferkecan'ın fakan çok kötü de Of ya of herkes benim dalga geçiyor dayak yedim diye aslında dayak yemedim ki. O tumtuk soru beni düşürdü ve ondan intikam alacağım ben. Şu bisikletimi şuraya bırakayım. Tumtuk soru gel bakalım buraya. Sen bana dalınca ne yaptın? Efekan bak seni uyarıyorum. Hemen buradan git bana bulaşma. yani bulaşırsan çok kötü dayak yiyeceksin. Ve ağzını burnunu kıracağım senin. He sen benim ağzımı burnumu kıracaksın? Oğlum var ya seni mahvedeceğim. Hayvan mısın lan? Beni bisikletten neden düşürdün? Bacağımın şu haline bak. Ulan var şimdi intikamını alacağım. Efekan Efekan lütfen kavga etmeyin git bak tumtum soru bulaşma seni çok kötü döverler. Ne diyorsun cansın beni kimse dövmez tumtum soru sana şimdi gününü göstereceğim. Efekan bak sana bu son uyarım. Buradan hemen gitmen için sana bir şans vereceğim. Eğer gitmezsen seni var ya çok kötü döveceğim. Kulaklarından tavana asacağım seni. Duydun mu beni limon kafalı Eşekan? <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Dursun Sur Efekan'ı dövecekmiş. Hadi gidelim biz de Efekan'ı dövelim. Ulan Efekan sen kime bulaştın Kime bulaştın? Farkında değil misin? Şimdi çok kötü dayak yiyeceksin Efekan. Çok kötü dayak yiyeceksin. King Kong kanka görüyor musun? Çok çok zorla Efekan kavga yapacaklar. Görüyorum görüyorum. Efekan dayak yiyecek şimdi onu izleyeceğiz. Efekan dayak yiyecek. Efekan Efekan lütfen git bak sonra bulaşma. Seni çok kötü döverler. Çok pis yaparlar seni. Kim kimi pis yapacak şimdi göreceğiz ulan. Gel bakalım buraya. Tumtum sor gel bakalım buraya. Efe efekan, efekan, bu sana son yorumdu. Gel bakalım buraya. Şimdi senin gününü göstereceğim. Al bakalım. Aa ne yapıyorsun? Ulan kafama neden vurdun? Aa kafam kafam yarıldı. Lan salak mısın sen? O koca sopayla kafaya vurulur mu hiç? Aa kafamı yardı arkadaşlar görüyor musunuz? Dövdü beni. Ulan Tum tupsun. sen deli misin? Salak mısın? Koca sopayla kafaya vurulur mu hiç insanın? aa kafam kafam arkadaşlar kafam yarıldı görüyor musunuz? Gelin gelin kanka kavga var gelin. Tum Tumsur abi yardım edelim. Tum aşkım sen ne yaptın? Efekan'ın kafasını kanattın. Efekan'ın kafası yarıldı. kanka kanka görüyor musun? Efekan'ın kafasını yardı Tum Tumsur. Ha Efekan dayak yedi. Efekan dayak yedi. Tuttuk sonra tok abi dövelim bu Efekan'ı. Dövelim mi Efekan? Şimdi seni döveceğiz. Size izin verdim çocuklar bu Efekan'ın ağzından burnundan kan gelene kadar dövün, dövün diyorum size. Bu Efekan'ı dövün. Bu Efekan bana bulaşmak neymiş görecek şimdi gününü. Aha Efekan'dan bayağıdır da kimseyi dövmüyordum seni döveceğim. İyi olacak. Arkadaşlar lütfen bana bir şey yapmayın. Zaten bu hayvanat benim kafama vurdu. Kafam kanıyor arkadaşlar. Lütfen dövmeyin beni. Lütfen diyorum size. Aha kafam kafam acıyor. Kafam acıyor. Efekan şimdi senin gününü göstereceğiz. Çok oh, zor oh, abiye bulaşma. Neymiş gününü göreceksin. Aa lütfen vurmayın. Aa, aa göbeğim. Aa karnım bacağım. Kolum lütfen vurmayın diyorum size lütfen. Durun diyorum size. Aa, aa kafam dövmeyin beni lütfen dövmeyin. Her yerim acıyor yapmayın. Vurun kanka vurun vurun. Bu efek şimdi gününü göstereceğiz. Vurun ulan vurun vurun. Kinko kanka görüyor musun? Efekan nasıl dövüyorlar? Dövün bakalım efekanı dövün. Ha Efekan dayak yiyor. Efekan

Kafam kafam. Ha, ne oluyor burada? Efekan'ı dövüyorlar. Gidip sınıfa söyleyeyim. Arkadaşlar koşun koşun. Efekan'ı dövüyorlar bokulun bahçesinde. Ne ula? Efekan'ı dövüyorlar. Koş koş kaplumbağacan. Ula Efekan nasıl dayak yiyor lo. Kaplumbağacan kanka Efekan'ı çok kötü dövüyorlar yalnız. Ula valla kanka Efekan'ı çok kötü dövüyorlar. Ula ne yapıyorsunuz? Efekan'ı dövmeyi kesin. Efekan abisine siz bir söylerse. Hepiniz oraya tek tek döver ulan döver. Efekan'ı bırakın çabuk. Bırakın diyorum size. Aa, aa, bırakın diyorum bırakın. Aa kemiğim kemiğim beyincik soğanım. Tamam çocuklar bu kadar dövmeniz yeterli. Efekan artık dersini almıştır sanırım. Tır tır aşkım sen ne yaptın? Efekan neden dövdürdün? Efekan şimdi abisini alıp seni dövecek buraya. Beni neden dövdünüz? Beni neden dövdünüz? Her yerim acıyor. Sizi gidip şimdi Ali abime söyleyeceğim. Aa, her yerim acıyor. Kemiklerim acıyor. Patron nasıl dövdük ama Efekan'ı? Efekan çok kötü dayak yedi. Ha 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 ha. Aferin ulan size. Aferin. Siz ne yaptınız? Başınız çok büyük belaya girecek hepinizin. Efekan'ın abisi eğer sizi dövmeye gelirse tek diyeceğim şey kaçın buradan kaçın. Kim gelirse gelsin kim gelirse gelsin. Kanka Efekan çok kötü dayak yedi vallahi. ha. He. he vallahi kanka Efekan eğer abisine söylerse çok kötü şeyler olur burada. Efekan'ın abisi bütün herkesi döver. Aa her yerim acıyor her yerim acıyor arkadaşlar. Beni çok kötü dövdüler. Aa her yerime vurdular yürüyemiyorum. Bacaklarım acıyor. Her yerim acıyor arkadaşlar. Şurada dinleneyim birazcık Aa, bacaklarım Arkadaşlar halimi görüyor musunuz Her yerime vurdular bacağım kanıyor kafam kanıyor Kemiklerimi kırdılar ulan benim Kemiklerimi kırdılar Arkadaşlar eğer onlardan intikam almamı istiyorsanız Yorumlara intikam yazmanız yeterli ve kanalıma destek olmak için hemen abone olup like atmayı unutmayın sakın Aa, aa kafam başım her yerime vurdular Ulan Ne biçim dövdüler beni böyle ne biçim dövdüler Kanka ne yapacağız spor salonuna gidelim mi kas yaparız biraz daha gidelim kanka gidelim şurada oturan da Efekan'a benziyor Evet evet Efekan Efekan kardeşim ne oldu sana kim yaptı sana bunu Al abi Alperen kanka Beni çok kötü dövdüler okulda. 5 kişi 10 kişi sıkıştırdılar beni dövdüler okulda. Valla kendimi zor kurtardım şu başımın. Bacağımın haline bakın. Efekan kardeşim sana bunu kim yaptıysa onun gününü göstereceğiz. İntikamını alacağız bunun. Efekan kanka sana bunu kim yaptıysa onun varak kulaklarından tavana asacağım. Kim yaptı sana bunu kim yaptı? Ala abi Alperen kanka bunu bana tuntun soru arkadaşları yaptı. Çok güçlüler ulan çok güçlüler onlar. Dövemedim hiçbirini dövemedim. Valla var ya beni yere serdiler. Hayırlıma tekme tutup kaldılar. Aa bacağım acıyor, kafam acıyor. Hadi kardeşim şimdi okula gidip seni böyle kim dördünü bana göstereceksin. Ve ondan çok kötü intikam alacağım hadi gidelim okula. Benim kardeşimi kim böldü öldü lan? Onun işi var. Gününü göstereceğim. Efekan efekan sana bunu kim yaptıysa var ya onun ağzını burnunu dağıtacağım. Kıracağım onları yerini kıracağım. Kanka Efekan ama amma dayak yedi deme. Valla valla çok kötü dayak yedi Efekan. Valla kanka valla ama Efekan'ın abisi gelse herkesi döver burada. kanka bak Efekan ve arkadaşları gidiyor. Efekan'ın abisini çağırmış. Dövmeye gidiyorlar. Koş koş kavga var koş. Efekan kardeşim seni kim dövdü? Bunlar mı dövdü? Çete mi dövdü seni? Evet katil abi. Bunlar dövdü beni. Şu var ya elinde sopa olan. Sopayla kafama vurdu bildiğin ya. Kafam hala zonkluyor. Ne oldu lan Efekan? Dayak hemen yetmedi mi? Bir daha mı dayak istiyorsun bizden? Sen misin lan benim kardeşim de ben? Oğlum çok sağlam taşı çarptın yalnız ha. Seni var ya mahvedeceğim şimdi mahvedeceğim. Her yerinden kan gelirse kadar döveceğim seni. Siz kimsiniz lan benim Efekan kankamı dövüyorsunuz? Sizi var ya çok kötü döveceğim şimdi Ali kanka bırak ben de beyim bunları sen sadece izle hayır hayır Alperen kanka ben döveceğim bunların hepsini ben döveceğim şimpanzini banana şimpanzini banana lütfen bana bir şey yapmayın ben dövmedim Efik Hanım ben dövmedim sen ne korkaksın lan şimpanzini banana kardeşinizi ben dövdüm gelin bakalım beni dövün o zaman gel bakalım lan tutuklu. Beni şimdi tek tek dövüşe davet Gelecek misin, gelmeyecek misin? Tamam, geliyorum. Hadi hazırlan bakalım. Tek tek kavga yapacağız. Ali abi, bu Tung son ağzını burnunu kır. Kemikleri kırılsın, Ali abi. Kemikleri kırılsın. Sonra da onu ben kolumdan tavana asayım. Gel bakalım buraya Tung Sen benim kardeşimin de önüne gel bakalım. Al, al, al sana işte. Al, al. Kaçma lan buraya gel. Kaçma diyorum sana. Gel lan buraya, gel. Seni mahvedeceğim şimdi. Al lan al, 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 al. al, al. Arkadaşlar nasıl dövüyorum ama Sık, sıkıştı oraya gel lan buraya gel kaçma benden diyorum kaçma kaçma buraya gel kaçma gel lan gel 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 lan ne kaçıyor lan bebek bu bebek arkadaşlar nasıl dövdüm ama tüm tüm soru o tüm tüm icabına baktım daha fazla videonun gelmesi için de kanala abone olmayı like atmayı yorum yapmayı yapma, unutmayın yapma, arkadaşlar iyi seyirler iyi eğlenceler.